Serdar Gökalp.
Efendim?
Alo.
Alo.
Berkin'le görüşecektim.
Buyurun benim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi benim nişanlıma siz bir ev göstermişsiniz.
Evet.
Bunun karşılığında bir de kapora almışsınız.
Evet, nişanlınızın ismi nedir?
Nişanlımın adı Ebru.
Ebru. Evet, hatırladım. Buyurun.
Ne evi kiralamışsınız ne de sonrasında aldığınız kaporayı geri vermişsiniz.
Ee, şimdi beyefendi bu evi...
Şimdisi mimdisi yok bu işin. Hem parayı alıyorsunuz hem evi vermiyorsunuz.
Şimdi beyefendi biliyorsunuz...
Şimdisi mimdisi yok diyorum sana.
Kiminle görüşüyorum?
Sen ne yapacaksın oğlum benim kim olduğumu? Sen niye sen niye hem parayı alıp hem kıza evi vermiyorsun kardeşim?
Şimdi... E, şimdi... E,
Şimdisi mimdisi yok, kekeleme bana. Kız gördünüz ezelim dediniz değil mi?
e,
Neredesin oğlum sen? Kimsin lan sen?
e, biz Şişli'deyiz abi.
Şimdi abi olduk değil mi? Kıza niye aslan gibi kükrüyordun bakayım sen? Ha?
Şimdi bu işin prosedürünü uygulamaya çalıştık ama arkadaşın, e, nişanlınız bu konuda biraz sanırım eksik anlatmış size.
Ya bırak bu işi. Şşş, alo. Beni dinle beni. Bak ben konuşurken sen dinleyeceksin.
Buyurun abi. Evet.
Duydun mu?
Duydum.
Ben konuşurken sen dinleyeceksin. Kaç para aldın lan bu kızdan kapora için?
beş yüz T L aldık.
Cezanı kesiyorum. beş bin Y T L.
T L nasıl olur? Ne beş bin T L'si? Bunu bir dakika konuşmamız böyle olmaz.
Beni ilgilendirmiyor aslanım. Sen kız görüp hem eziyorsun. beş yüz Y T L'nin üstüne oturuyorsun. Evi de kiralamıyorsun.
Ama abi sen konuyu dinlememe, yani benim ifade etmeme izin vermiyorsun ki beş bin T L falan diyorsun. Biz bir sözleşme imzaladık, ona göre bazı şeyleri yaptık.
Sözleşme mözleşme yok. Gelir yediririm o sana o kağıt parçalarını. Ne demek sözleşme falan? beş yüz Y T L alıyorsun. Kızın telefonlarına çıkmıyorsun.
Ama nişanlınız sonradan e, bu evi tutmayacağından vazgeçtiğinden falan bahsetti bize.
Parayı vermiyorsun.
Biz de kaporayı vermeyeceğimizi söyledik.
Koçum beni dinle bak. Beni dinle.
Dinliyorum.
Beni dinle. Ben üç kere girdim çıktım. Dördüncü de senin için girerim. Hiç problem değil. Anladın mı?
Abi o zaman bunu karşılıklı görüşerek halletmeye çalışsak.
Bak beni karşılıklı gelirsek bana o abi diyen dilini çıkartır göbeğine bağlarım zaten senin.
Abi ya e, dinliyorum.
Ya bak beni dinle. beş yüz Y T L mi aldın kardeşim?
Evet.
Cezanı kestim beş bin Y T L. Sen madem Şişli'desin ben de Etiler'deyim. Yarım saat içinde geliyorum, parayı hazırla.
Abi bir
Abim abi deme bana. beş bin Y T L. Kelime daha etme.
abi
beş bin Y T L.
abi tamam, ben bunu görüşmem gerekiyor.
Görüşmen değil, altı bin Y T L oldu aslanım. Kimle görüşmen gerekiyor? Kızdan parayı alırken kimle görüştün?
Yani şimdi
yedi bin oldu koçum. Konuşacağım mı daha?
abi konuşmuyorum ama ben şu anda ne olduğunu anlayamadım ya.
sekiz bin oldu kardeşim. sekiz bin oldu. sekiz bin. sekiz bin Y T L cezan. Bana diyorsun, bana diyorsun ki yok işte kız evi tutmadı, yok bilmem ne yapmadı.
Tamam abi. Ama abi bu kadar olayı gerecek bir durum yok yani. Biz bunu karşılıklı görüştüğümüzü halledebiliriz diye düşünüyorum.
Neymiş tamam, olay neymiş? Sen niye vermedin hem parayı hem evi? Söyle bakayım bana.
Ya şimdi kız e, yani nişanlınız evi ilk tuttu. Bizi bekletti abi. Ondan sonra biz de sözleşme yapmıştık. Şu yani geldiği tarihten önce bize haber verdi gerçi ama biz de prosedür olarak kaporayı iade edemiyoruz yani.
Ne demek edemiyorsun ya? Gasp mı ettin aslanım sen bizim paramızı?
Yok abi asla öyle yanlış anlaşılmasın. Biz böyle hani e, yani prensipte genel olarak uygulanan prosedür budur.
Ne demek genel olarak uygulanan prosedür budur? Kızın elinden parayı alıyorsunuz, vermiyorsunuz, telefona da çıkmıyorsunuz, evi de kiralamıyorsunuz. Ne iş?
Abi o zaman şöyle bir şey söyleyeyim.
Ne işsin aslanım sen?
Biz de gerek biz gerekli işlemleri o zaman siz böyle e, anlaşma sağlamadığınız sürece biz gerekli E, hukuksal açıdan gerekli yaptırımları uygulamaya çalışacağız abi.
Ne işsin sen? Ben sana diyorum ki yarım saat içinde oraya geliyorum. Bu lafı da söyledikten sonra cezan on bin Y T L oldu. Ya istediğin yaptırımı uygulat yarım saat içinde ya da o parayı ayarla, yoksa ben almasını biliyorum.
Abi o zaman ben polis çağıracağım abi. Kusura bakmayın.
Ne?
Polis çağıracağım abi.
Ne çağıracaksın?
Polis çağıracağım abi.
Kardeşim on beş bin Y T L oldu cezan. Daha fazla uzatacağım mı?
Abi tamam, uzatmıyorum. O zaman ben şu anda bir şey söylemiyorum size. Ofiste görüşmem gereken e, e, büyüklerim var. O yüzden bunu size ancak o zaman söyleyebilirim ama
Parayı alırken büyüklerinle görüşmüyorsun ama. Nasıl olacak bu iş? Kızdan beş yüz Y T L'yi alırken.
abi o zaman görüş görüşmem gerekmiyordu. Şu anda bu konuda görüşmem gerekiyor. Çünkü ben burada e, bu konuda mağdur olacağım galiba. Bunu ofiste görüşüp e, sizi e, ikna edebilecek şekilde çözmeye yardımcı olmaya çalışacağım.
Aslanım sen değil misin bizim kıza? Kız telefon açtığı zaman benim param ne olacak dediğinde vermiyorum paranı, alabiliyorsan gel al bakalım diyen. Biz de geliyoruz parayı alacağız.
Abi ama o bir sinirle beni bir şeyler söyledi. Ben de ona yani sonuçta karşılık olarak onu söylemek zorunda kaldım.
E tamam, biz de bir sinirle söylüyoruz. Sen de karşılık olarak ne yapacaksan yap bakalım. Sen ne demek ya bir kıza, sen nasıl konuşuyorsun aslanım bir tane kıza böyle? Ben parayı aldım üstüne de vermiyorum, nasıl alacaksan.
Abi ama nişanlınız yani bu konuda biraz bizi böyle çok şey konuştu. Hani biz de e, ödeyemeyeceğimizi, sonuçta kapora e, belli bir sözleşmeye göre alınan bir bedeldir. Ama kız arkadaşınız vazgeçtiği zaman da e, e, biz bunu iade etmiyoruz ama böyle özel durumlarda e, büyük...
Bir dakika, sen niye sen niye sen niye kekeliyorsun aslanım benimle konuşurken? Ha?
Efendim?
Sen niye kekeliyorsun benimle konuşurken?
Ya abi şu anda çok böyle
Erkek ol biraz erkek, aldım parayı vermiyorum de.
yani açık konuşmak gerekirse bir anlamda öyle oluyor.
Ha bir yandan da ha bir de aa, sen sen bittin aslanım. Sen bittin. Telefonu kapatıyorum. Yarım saat içerisinde oradayım.
Tamam.
Cezan yirmi bin Y T L. Ya vereceksin ya bu gece o ofisten çıkamazsın.
Abi Abi
Ya da bu gece o ofisten çıkamazsın. Beni anladın mı?
ama abi lütfen böyle şey yapmayalım abi. Biz hani her zaman bir olur bulunur her işin. Ben yani e, size gereken en iyi şekilde elimden geleni yapacağım abi. Lütfen biz bu konuyu kendi aramızda iyi niyetle çözeceğimizi düşünüyorum.
Kendi aramızda ne? Şimdi sen bana diyorsun ki beş yüzü sana vereyim abi. Hiç kızın haberi olmasın, şöyle olsun böyle olsun. Bir de böyle mi diyorsun? Ha bir de rüşvet veriyorsun yani.
Abi e, yani şu anda ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ben şu anda çok şaşırmış durumdayım. Niye bu konu buraya kadar geldi? Niye bu kadar uzadı? Ya
Ya sen öyle sen öyle kızlara artistlik yaparsan karşına böyle seni de savunan onu da savunan birisi.
abi özür dilerim, yani özür dilerim ama ben yani kız arkadaşınıza yani nişanlınızı
Geldiğim zaman bak o parayı hazırla, geldiğim zaman benim iki elimi de ayrı öpeceksin, anladın mı? Bana cevap ver.
Tamam. Tamam abi. Tamam abi.
İki. Yarım saat içinde ofisteyim. Senin ofisini biliyorum. Yarım saat içinde.
Tamam abi. Tamam.
Kaç paraydı borcun?
beş yüz Y T L abi.
Oğlum bana olan borcun, kıza değil. Ben sana kaç?
on beş bin Y T L abi.
Kaç?
on beş bin Y T L abi.
Sen eksik hesaplıyorsun. yirmi bin Y T L.
Aman abi tamam abi. O zaman siz e, ben yirmi bin yirmi bin Y T L'yi hazır bulunduracağım. E, Tamam abi, geldiğinizde o zaman yarım saat içinde mi burada olacaksınız abi?
Yarım saat. Ne oldu?
Tamam.
Ona göre adam mı toplayacaksın? Ne yapacaksın?
Yok abi estağfurullah, ne demek. Ben ee, tamam o zaman yarım saat sonra size görüşürüz abi.
İyi. Senin adın neydi? Berkin miydi?
Berkin abi, evet.
Senin Yasin diye bir arkadaşın var mı?
Var abi.
O bize telefon etti. Dedi ki Berkin'i Serdar yayında da canlı yayında bir işletebilir misiniz dedi. Biz de şimdi onu yaptık.
Aman abi ya, gözünüzü seveyim, ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Yayınlıyorum bu şakayı.
Ya ama bir... Peki abi.
<laughs> Hadi iyi, hadi iyi geceler.
Peki abi.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Bay bay. Aman be.